Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, maksut derslerine devam ediyoruz. Dördüncü bölümde muzari, emir ve nehi tabi. Emir ve nehi, ismi fail, ismi mef'ul ve mübalağa ki bunları mastardan türeyen vecihler olarak zikretmişti. Daha önce maziyi görmüştük. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel mudari' mudari'a gelince, bakın mudari e, fiilini burada e, işleyecek, tanıtacak. Fehuvellezî, o nedir? Odur ki yekunu olur fi evvelihi, evvelinde harfun bir harf, min hurufi harflerinden bir harf. Hangi harflerden? Eteyne harflerinden bir harf bulunur. Eteyne. Burada kaç tane harf var? E var, T var, Y var, bir de Nun var. Yani baştaki E harekeli elif olduğu için biz ona hemze diyoruz. Hemze, T, Y ve Nun. Ve bunu eteyne diye e, ifade etmişler. E, bir şartı şartıyla en yekune zâlikel harfu, bu harfin olması şartıyla ne olması? Zaiden alel mazi, maziye ziyade edilmesi şartıyla, yani eklenmesi şartıyla. Peki devamında ne diyor? Ve huruful mudaraati, mudaraat harfleri meftuhun fil ma'rufi. Ma'ruf neydi? Malum. Meftuh ne? Fethalı. Evet, maruf dediği neydi? E, malum e, demekti. E, malum derken yapanı, işleyeni belli olan, onu anlıyoruz. Evet, mudaraat harfleri malumda fethalıdır. Min cemi'il ebvab, bütün bablarda. Yani ister e, feale yef'ulu babında, yani nasara yansur olsun, ister zarabe yedribu e, babında olsun. İlla dış hariç miner rubai, rubai bablar hariç. Ey rubaiyin kâne, hangi rubai olursa olsun, yani hangi dörtlü bab olursa olsun. Fe innaha, çünkü orada nedir? Mazmumetun, fethalı değil, neylidir? Dammelidir. Nerede? Rubailerde, yani dörtlülerde. Kim örnekler göreceğiz az sonra. Fihinne, onlarda. Ve ma kable lamil fi, lami fi'lil mudari. Mudari fiilin lamil e, fiili. Lamil fiil derken lami fiil son harfini anlayacağız. Son harfi nedir? Meksuratun. E, yani esrelidir. Esrelidir. E, fi e, rubai. Rubaide, yani dörtlüde, vel humasi beşlide, Ve sudasi ve altılıda illa min yetefe'alu. Ancak şunlar e, hariçtir. Hangileri e, hariçtir? Bakın yetefe'alu babı, yetefa'alu babı ve yetefe'alelu e, babı. E, fe inneha meftuhatun fihinne. Çünkü onlar da e, fethalıdır e, diyor. Peki örnekler e, görelim. E, mesela sülasi malum dedik. E, biz neyden bahsediyoruz? Mudari harfinden bahsettik. Mesela burada e, nedir? Bakın Y şeklinde üstünlü geliyor. Hepsinde aynı. Çünkü bütün bablarda e, üstünlü geliyor dedi. Y, bakın bu e, Y değil de ne olabilir? Eteyne harflerinden e, diğerleri de olabilir. Yani E de olabilir, T de olabilir, Nun da olabilir. Artık şahsa göre değişiyor ki onu emsileden hatırlıyoruz. Ya'lemu, bakın hepsi üstünlü. E'alemu da olabilirdi, te'alemu da olabilirdi, ne'alemu da olabilirdi. Yekburu, bakın burada altı babı da vermişiz sülasi bablardan. Bunların hepsinde muzarat harfi üstünlü geliyor. Dörtlüler ise bakın dörtlü, bu örnekleri e, çoğaltabiliriz. İf'al babında bakın burada nasıl gelmiş? Burada ise e, ötreli geliyor. Çünkü dörtlü bablarda e, mudarat harfi ötrelidir. Yukrimu, ukrimu, nukrimu gibi. Yine mesela e, yuferrihu e, şeklinde yuferrihu, tuferrihu, nuferrihu, uferrihu gibi. Yine yukatilu derken e, orada da mufaale babında dörtlüdür. E, bakın ötreli geliyor. Yine e, dörtlü ruba, rubai mücerret babta da aynı şekilde yudehricu, bakın ötreli geliyor baştaki mudarat harfi. Evet, sadece dörtlüler ötreli geliyor demişti. Beşliler e, aynı sülasi mücerretler gibi e, nasıl geliyor? Üstünlü geliyor. Beşliler. E, bakın yetekellemu, yetebaadu, e, yine e, yahmaru mesela e, ve bunun örneklerini e, çoğaltabiliriz. E, yine bakın yenkesiru. Bu e, nedir? Yenkesiru. E, burada e, infial babında e, ve mesela yectemi'u, değil mi? E, bu da iftial babında. Bunların hepsi e, üstünlü geliyor. Altılılar da hakeza e, muzarat harfi üstünlü geliyor. Yestağfiru, testağfiru, nestağfiru, estağfiru gibi. Altılı bablar e, birkaç taneydi ki onları çok kullanmadığımız için sadece yestağfiru'yu örnek verebiliriz. Yine e, altılı e, şey, yahrencumu gibi bakın e, bu da ayrıca örnek olarak dursun. Demek ki sadece dörtlülerde ilk harf ötreli e, geliyor.
E, peki ve fil meçhuli, meçhulde ise bakın şimdi e, az öncekiler neydi? Malum yani maruf idi. Meçhulde ise harful mudaraati nasıl geliyor? Mazmumun. Mazmum geliyor. Yani e, ötreli geliyor. Ve sakinu sakinu ala halihi. Sakin olan yani cezimli olan meçhulde de hali üzere sakin geliyor. Ve ma bakiye, kalanlar ise meftuhun kulluhu gayre lamil fiili. Yani lamil fiil yani son harf dışında, son harf dediğine mazideki son harf yani. Mazideki son harf muzaride e, nasıl geliyor? E, normalde esreli geliyor. Nerede? Meçhulde. Fe inneha, yine o merfuatun, neden böyledir? Çünkü merfudur. Fil ma'rufi, malum kalıpta da, vel meçhuli, meçhul kalıpta da. Merfu nedir dersek, yani normalde muzari fiili merfu haldedir. Bir de mansup var, meczum var ki bunları e, diğer e, mesela avamilde e, görebilirsiniz. Detaylı bir konu. Ma lem yekun harfun nasibun ve nasbedici bir harf olmadığı zaman e, ki yensubuha ev cazimun, yani onu nasbedecek bir e, işte nasbedici harf başına gelmediği zaman veya onu cezmedecek bir cezmedici harf başına gelmediği zaman mudari fiil her zaman merfudur. Bakın bu özet bilgi önemli ama bu e, maksudun yani sarfın konusu değil, daha çok nahvin konusu. O yüzden bunu diğer derslerde görebilirsiniz ki yeri geldiği zaman söylemişiz. Evet, meçhule örnek veriyoruz. Dedik ki bütün hepsinin ilk harfi, yani o mudarat harfi hepsinde ne olacak? Ötreli olacak. Burada dörtlü, üçlü, beşli fark etmiyor. Bütün meçhul muzarilerde ilk harf bakın bu şekilde e, nedir? İlk harf e, ötreli olmak zorunda. Peki e, sondan bir önceki harf nasıl oluyor sülasilerde, rübailerde veya e, işte humasilerde, südasilerde hepsinde sondan bir önceki harf nedir? E, normalde bakın e, malumda e, farklıyken burada ise e, üstünlü e, geliyor. Evet, yunsaru şeklinde. E, mesela yudrabu değil mi? Burada da yine bakın üstünlü e, geliyor. E, demek ki e, normal e, malumda e, artık fiilin kalıbına göre iken e, meçhulde ise üstünlü geliyor sondan bir önceki harf. Mesela bakın yük e, ötreyle başlamış. Muzarat harfi ötrelidir dörtlüde ve sondan bir önceki ise üstünlü geliyor. İkram olunuyor. İkram olunuyor şeklinde. Mesela yüstevferu, bağışlanıyor. İlk harf nasıl geliyor? Ee, yani muzarat harfi ötreli geliyor. Sondan bir önceki harf ise e, nasıl geliyor? Üstünlü geliyor.
Peki diğer harfler ise e, ne dedi? Sakin olan sakin hali üzere kalıyor. Sakin olan malumda bakın. Malumda sakin ise meçhulde de sakin kalıyor. Ve diğerleri de e, nasıl geliyor? E, yüstağferu böyle üstünlü geliyor. E, peki devam edelim. Ve emmel emru ve nehyu, emir ve nehiye e, gelince, e, emri hazır yani. Emri hazır ve nehi, nehi e, bakın nehiye gelince, nehi neydi? Yasaklamak değil mi? Fe innehuma ikisi yekunani olurlar ala ne üzere? E, ala lafzil mudari'i, mudari lafzı üzere olurlar. İlla ancak ennehuma o ikisi nedirler? Meczumani, yani cezm olunmuşlardır. Ve alametul cezmi fihima, o ikisinde cezm alameti nedir? Sukutu nunit tesniyeti, tesniye nununun düşmesidir. Tesniye nununu kim örnekler göreceğiz. Ve cem'il müzekker nununun düşmesidir. Ve vahidetil muhataba ve müfret müennes nununun düşmesidir. Ve fil bevaki diğerlerinde ise sukunu lamil fi'li sahiha. Sondaki yani lamül fiil neydi? Son harf yani. O sahih ise, sahih derken ne? Vav, ye, elif değilse yani onun sakin olmasıdır, cezim olmasıdır. Ve sukutu lamil fi'lil mu'tel ve illetli son harfin ise düşmesidir. Yani vav, ye, nunun düş, e, elifin düşmesidir. Siva nuni cemi'il müennes. Cemi müennes nunu hariç diyor. O düşmez. Fe inne nuneha, çünkü onun nunu thabitetun fil cezmi ve gayrihi. Cezim halinde ve başka hallerde nedir? Sabittir, düşmez diyor. Evet, şurayı da okuyup öyle örnekler görelim. Ve emrul hadır minel ma'rufi, ma'ruftan yani malumdan emri hazır ne olur? Tuhzefu hazfedilir minhu ondan harful mudari, mudari harfi düşürülür yani. Ve tudhalu hemzetul vasıl, vasıl hemzesi getirilir. Evet, emri hazırda vasıl hemzesi başa getirilir. İn kâne mâ ba'de harfil mudaraati sakinen. Eğer mudaraat harfinden sonrası e, sakin ise, cezimli ise. Ve in kâne müteharriken, eğer harekeli ise fetuskenu ahiru. Sadece ne yapılır? Hemze getirilmeden sonu e, sakin yapılır. Yani cezimli yapılır. Ve huve mebniyun alel vakfi. O artık vakıf üzere mebnidir. E, e, yani sonu e, cezim e, halindedir. Vel mebniyu alel vakfi, vakıf üzere mebni ise kel meczumu fil lafzi, lafızda meczum gibidir. Cezmedilmiş gibidir. Ne diyor? Örneklere bakalım.
Mesela unsur ne yapılmış? Bunun aslı neydi? Yensuru idi. Muzari değil mi? Muzarin başında y o harf atılmış. Yerine bir tane ne getirilmiş? Hemze getirilmiş. Hemze e, bakın e, burada nedir? Harekeli elif yani getirilmiş ve sonu ne yapılmış? Sonu ise cezim yapılmış. Evet, son harf burada R'dir. Sonu cezim yapılmış. Unsur olmuş. E, peki bunun harekesi baştaki hemzenin harekesi neye göre belirlenmiş? Ortadaki harekeye göre belirlenmiş. Onun aynısı olmuş. Mesela yadribu'da y atılmış. Başa bir hemze getirilmiş ve o hemzenin harekesi ortadaki harfe göre belirlenmiş. İdrib. Ve sonu da ne yapılmış? Sonu da cezim yapılmış. Tabi burada şartımız neydi? Sonunun cezim olması şartı bu harfin sahih olması. Yani vav, y, elif olmamasıydı. Ee, peki ortası üstünlüyse başa getirilen hemze e, üstünlü mü oluyor? Hayır. Ne oluyor? O da esreli oluyor. Böyle üçlü fiillerde. Evet, yeftahunun y'si atılmış. Onun yerine bir hemze getirilmiş. Demek ki ortası ötreli ise u geliyor. Ortası esreli ve üstünlü ise başa i geliyor. İftah sonra da cezim yapılmış. İ'lem gibi. Ukbur. Bakın bu yekburudur. E, bu da e, ukbur şeklinde olmuş. İhsib. E, bu da ortası esrelidir. E, peki dörtlülerde ne oluyor? Dörtlülerde eğer e, ilk harften sonra yani muzarat harfinden sonra böyle cezimli bir harf varsa o zaman yine baştaki y atılıyor. Onun yerine böyle bir e getiriliyor. Üstünlü e. Biz buna vasıl hemzesi de, demiyoruz. Çünkü e, dörtlülerin emrinde vasıl hemzesi yok. Bu e, nedir? Bu e, e geçerken de e, kalırken de her, her halükarda okunması gereken katı hemzesidir. Ekrim şeklinde. Peki başındaki muzarat harfinden sonra böyle cezimli değilse sonraki harf, mesela bakın burada yuferrihu idi. Yu'dan sonra f diye harekeli gitti. O zaman sadece y atılıyor ve cezim yapılıyor. Sonu katil, mesela tesbih ediyor nasıl deriz? Yusebbihu e, diyoruz. Peki onun emri nasıl olur? Sebbih şeklinde. Katil mesela yukatilu ne oldu? Katil oldu. Yudehricu dehric oldu. Beşlilerde de aynı şekilde baştaki muzarat harfini attık. Sonunu cezim yaptık. Tekellem mesela tebaat ki bunun muzarisi neydi? Yetebaadu idi. E, peki yenkesiru'da ne oldu? Yenkesiru'da bakın y'den sonra cezim geldiği için y'yi attık. Onun yerine bir tane mudaraat e, e, harfi değil bir tane hemze getirdik. Esreli bir hemze. İnkesir. Aynı şekilde içtemih o da aynı. E, bu aynı üçlülerde olduğu gibi sülasi e, bakın mücerretlerde olduğu gibi e, vasıl hemzesidir. İstağfir de aynı şekilde başındaki y'yi attık. Onun yerine bir e, esreli bakın böyle hemze getirdik. Sonunu cezim yaptık.
E, peki tesniyesinde ne oluyor? Tesniyesinde ise baştaki y'yi atıyor, atıyoruz. Onun yerine hemze getiriyoruz ve sonundaki nunu da atıyoruz. Unsura şeklinde. Bakın hepsinde nun düşmüş. E, ikiniz yardım edin, ikiniz ikram edin gibi. Hepsinde nun düşmüş. Sadece elif kalmış. E, peki cem müzekkerlerde unsuru, yine sonundaki nun e, düşmüş. Vav olduğu gibi kalmış. Ekrimu, tekellemu şeklinde nunun düştüğünü görüyoruz. Müfret müenneste unsuri, orada da nun düşmüş. Çünkü tensurine idi. Emri hazırında nun düşüyor. Ee, peki cem müennes sahihte e, burada da nun düşmüyor, değil mi? Unsurne, ekrimne, tekellemne nun hiçbirinde düşmüyor. E, peki illetliyse ne oluyor? Yani sonunda böyle vav varsa veya bu şekilde y varsa ne oluyor? Yine başa e, bakın hemze geliyor. Başa hemze geliyor. E, ve e, ne oluyor hemze geldikten sonra? Sonu cezim olamıyor. Sonu cezim olması demek buradaki harfin düşmesi demek. Demek ki illetli fiillerde, yani sonunda böyle vav, y bulunan fiillerde e, sondaki illet harfi düşüyor. Yermi atıyor, irmi ne demek? At. Sondaki y ne olmuş? Düşmüş. Yahşa korkuyor. İhşe e, kork. Yani mesela bakın burada da şuradaki e, düşmüş. Yufti mesela efti olmuş. Yusevvi, sevvi sonundaki illetli harf düşmüş. Yunadi, nadi olmuş. Yeteşekka, teşekke olmuş. Yestekzi mesela istekzi olmuş. Sonundaki e, illet harfi düşmüş. Nehi hazımında ise la tensur. T'li bakın muhataplar hatırlıyoruz bunu da emsileden. La tensura, la tensuru, la tensuri, la tensurne şeklinde. La tukrim, la tukrima, la tukrimu, la tukrimi, la tukrimne diye devam ediyor. Ve emmel fail, faile gelince fe yunzaru fi aynil fi'lil mazi. Mazi fiilin ortasına bakılır. Fe in kâne meftuhan, eğer fethalı ise mevzunuhu nedir? Nasırun. Evet. Yani burada fail dediği nedir? İsmi e, faili anlayacağız. İsmi failde muzari fiilin ortasına bakılır. Ort, e, mazi fiilin düzeltiyorum. Mazi fiilin ortası fethalı ise kalıbı nasıl gelir? Nasırun şeklinde gelecektir. Nasırun. Ortası e, eğer zammeli ise kalıbı nasıl gelir? Azimun ve dahimun, dahimun şeklinde gelir. Mesela ketebe, katibun olarak geliyor. E, katibun değil mi? E, darabe, daribun olarak geliyor. E, ve e, mesela fetaha, fatihun olarak geliyor. Çünkü hepsinde mazi ortası nedir? Üstünlüdür. Peki ortası mesela ötreli ise nasıl geliyor? E, hasinun şeklinde e, geliyor ki e, iki tane kalıptan bahsetti. Hasinun da olabilir.
E, kebure mesela kebirun şeklinde e, geliyor. Ortası e, bakın mazide ötreli ise. Karube mesela karibun şeklinde e, geliyor. Neden? Çünkü mazide ortası ötrelidir. E, ve inkâne meksuran, eğer ortası e, neyse esreli ise mevzunuhu minel müteaddi, müteaddiden kalıbı nasıl gelir? Alimun şeklinde gelir. E, ve minel lazım, lazımdan ise ye'ti ala erbaati evzan. Onun dört tane vezni vardır. Meridun ve zeminun. Bakın iki tanesini vermiş burada. Ee, evet. Bir fetha zai, z'nin fethasıyla ve kesril mimi, mimin kesresiyle. Ve diğeri ahmaru. Bakın ahmaru şeklinde de gelir. Lil müzekkeri ve hamra'u nedir? Onun müennesidir. Lil müennesi bil meddi uzatarak. Ve cem'uhuma, onların cemi ise humurun, humurun şeklindedir. Ee, bir e, dammil ha'i ve sükunul mimi, nunun sükunuyla e, bu şekilde gelir. Mesela cehile cahilun, şehide şahidun. Bakın ortası hepsi esreli, nadimun. Ama lazımi olursa, lazımi neydi? Mef'ulün bih alamayan fiiller. Marida maridun şeklinde, zemine zeminun, hamire ahmeru, atışe atışane şeklinde gelir. Ve tesniyetu ahmera ahmerani, tesniyetu hamra hamravani, ve atışanel müzekker ve tesniyetu atışane atışanani. Atışan nedir? Susuz demek. Ve atışa bi fethil ayni ve sükunut ta'i ve bil kasril müennes. Müennes atışa diye geliyor. Ve cem'uhuma itaşun bi kesril ayni. Aynın e, kesresiyle. Ve tesniyetu atışa, bunun e, şeyi ise, tesniyesi ise atşeyani diye geliyor. Ve ihtadartu bi zikri ma yumkinu dabtu minel fail ve terektu diyor. Ne yaptım? E, mümkün olan e, kadarıyla diyor yetindim. Ve terektu e, ve onun fazlalıklarını diyor terk ettim. Ve emmel mef'ulu min cemi'i thülâsi ve e, işte ismi mef'ul ise, bakın ismi mef'ul e, ise bütün sülasik bablarda mevzunuhu, onun kalıbı nedir? Mecburun kalıbındadır. E, ve kesirun kalıbındadır. Yani iki tane kalıbı vardır. وَقَدْ ذَكَرْنَا الْفَاعِلَ وَالْمَفْعُولَ مِنَ الزَّائِدِ عَلَى الثُّلَاثِي fil mastaril mimi. Evet, mastarı, mimli mastarın işte neyinde bahsettik? Eğer sülasiden fazla ise, yani sülasi mezit ise onların isim mef'ulleri nasıl geliyor? Mimli mastar kalıbında geliyor demiştik. Onları daha önce söyledik diyor ve evzanul mübalağa, mübalağa kalıpları ise, bakın mübalağa dediği nedir? E, mübalağalı ismi fail yani. Bunun kalıpları çoktur. Mesela birkaç tanesini söylemiş. İşte cehulun, sıddîkun, başka kezzabun, başka gufulun, yine bir dammil gayni vel fa'i, yani bu harekeleri diyor bu şekilde gelir. E, yine ve yekizun mesela, e, bu da bir kalıptır. Bi fethil ya'i ve dammil kafi ve midrarun, yine bu da bir kalıptır. Ve mikthirun mesela, yine e, lu'ane, bu da bir kalıptır. Bi dammil lami ve fethil ayni. Fe in eskentel ayne minel veznil ahir, son veznin ortasını sükun yaparsan yasiru ma'del mef'ul, mef'ul manasında olur. Evet, yani bunun kalıpları çoktur. Birkaç tanesini vermiş. Mübalağa kalıpları diyor. E, bunun, e, bunları bu şekilde tespit ettik ki bu örnekler çok verilebilir ama dedik ya mübalağanın kalıpları fazlaca var. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.